Merhaba sevgili izleyenim. Akrep ve Akrep Burcu arasında uyum düzeyini ruhsal, duygusal ve cinsel açıdan detaylı olarak anlatmak istiyorum sana. Akrep Burcu insanları derin ve yoğun kişilikleriyle bilinirler. Dolayısıyla birbirleriyle ilişki kurduklarında bu ilişkide yoğun ve tutkulu olacaktır. Ancak burçların benzer özellikleri bazen birbirlerine zorluklar yaratabilir. Ruhsal uyum açısından incelediğimde iki akrep burcu insanı arasındaki ilişkide her iki tarafta derin duygulara ve düşüncelere sahiptir. İki burç arasındaki uyum yoğun ve derin bir bağ kurmalarını kolaylaştırır. Ancak bazen bu yoğunluk birbirlerine uzaklaşmalarına da sebep olabilir. İlişkilerindeki güven ve sadakat ihtiyacı burçlar arasındaki uyumu arttırabilir. Duygusal açıdan uyumu ele aldığımızda iki akrep burcu insanının bir araya gelmesi güçlü ve tutkulu bir ilişki anlamına gelir. Ancak her iki burcunda aşırı kıskançlık ve kontrolcü eğilimleri yaşanabilir. İlişkide açık ve dürüst bir iletişim duygusal uyumu arttırır. Her iki tarafında birbirlerine karşı duyarlı ve saygılı olması güven ve sadakat ihtiyacını karşılayarak uyumu arttıracaktır. Cinsel uyum açısından düşünürsek, iki akrep burcu insanı arasındaki cinsel ilişki yoğun ve tutkulu olacaktır. Her iki burcunda tutkulu, keşfetmeye açık ve arzulu bir cinsel hayatı olabilir. Ancak her iki burcunda bazen kontrolcü olma eğilimi bu uyumu zedeleyebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Açık ve dürüst bir iletişim cinsel uyumu arttıracaktır. Sonuç olarak iki akrep burcu insanı arasındaki uyum düzeyi oldukça yüksektir. Her iki burçta tutkulu, arzulu ve derin düşüncelere sahip insanlar oldukları için birbirleriyle kolaylıkla anlaşabilirler. Fakat burçların bazen özellikleri ilişkide aşırı kontrolcülük ve kıskançlık gibi zorluklara da sebep olabilir. İlişkilerinde açık ve dürüst bir iletişim, güven ve sadakat burçlar arasındaki uyumu arttıracaktır. Cinsel hayatları yoğun ve tutkulu olacaktır. Ancak bazı kontrolcü eğilimler nedeniyle bu uyum zedelenebilir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor.